Destur Mihrimah Sultan Hazretleri.
Sultanım,
Paşam.
sen çekilebilirsin ha.
Kim bu?
Aziz Ağa'nın yerine geldi. Bundan sonra etrafımızda olacak emniyet için.
Nedir bu telaşın, mana veremiyorum. Emniyetimizle alakalı bir mesele mi var?
Ben sadece tedbirli olmak istedim. Sen nasılsın? Hümaşah nerede?
Günlerdir ne halde olduğunu görüyorum. Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Geceleri kabuslarla uyanıyorsun. Sarayda yüzlerce bostancı var. Bahçeye çıkamaz oldum. Rüstem ne oluyor? Benden ne saklıyorsun?
Beni öldürecekler Mihrimah.
Bu ne demek? Buna kim cüret edebilir?
Düşmanlarım her yerde. Beni öldürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Sonunda da muvaffak olacaklar.
Hayır, bu mümkün değil. Validem buna müsaade etmez. Ne yapar eder mani olur.
Keşke senin kadar emin olabilsem.
O hatun sahiden gebe mi?
Kuşları dört bir yana saldılar tabii. İşitmeyen kalmamıştır.
Hayır, ben Rüstem için gelmiştim. Taşlı'nın orada cariyelerden işittim.
Rüstem'in neyi var ki?
Yeniçeri Ocağı hadisesinden henüz haberim oldu. Zaten her şeyi en son ben öğreniyorum.
Seni korumak için Mihrimah.
Korunmaya ihtiyacı olan ben değilim validem. Rüstem. Bir hayli tedirgin, kimseye itimadı kalmamış. Babamla konuştunuz mu? Ne karar verecekmiş?
Tahkikat devam ediyor. Sen içini ferah tut. Bir şey çıkacağını sanmam.
Birileri onun canına kastediyor ve siz bana rahat olmamı söylüyorsunuz. Eğer onu koruyamayacaksanız söylemeniz kafi. Ben icabına bakarım.
Onunla evlendirdiğim için benden nefret ediyordun bir vakitler. Şimdi de karşıma geçmiş, onun için çırpınıyorsun. Bir gün onu seveceğini söylemiştim sana.
Mesele aşk değil. Rüstem benim kocam. Cihan Padişahı Sultan Süleyman Han'ın kızı Mihrimah Sultan'ın kocası o. Onun itibarı benim itibarımdır.
Merak etme. Rüstem bize sadakatle bağlı olduğu sürece onun kılına bile zarar veremezler. Buna müsaade etmem.
Sadakatinden şüpheniz mi var?
Görüyorsun işte Mihrimah. Dört bir yandan kuşatıyorlar bizi. Ben düşmanlarımızdan korurum hepimizi. Rabbim bizi dostlarımızdan korusun.